Elif Erden geliyor. Elif Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden katılıyorsunuz? Nasıl katıldınız?
Bursa'dan geliyorum. Ee, herkesin olduğu gibi benim de hayalimdi. Zaten Türkiye'de izleyip de hayali olmayan bu yarışmaya katılmak için e, yani kimseyi tanımıyorum. Herkesin bir hayali bu yarışma. E, tasarımcıyım. Tasarımcılık yapıyorum. E, bir anda yani kendimi tasarımcı olarak buldum daha doğrusu.
Neyle ilgili tasarımlar?
E, tesettür giyim yapıyorum. Üzerimdekini de kendim diktim.
Sizin tasarımınız mı?
Evet, bir günde <laughs> yaptım bunu da. E, Eskiden de kıyafet alıyordum. Sürekli değiştiriyordum. Aldığım kıyafetin üzerine bir şeyler dikiyordum veya e, bir yerini değiştiriyordum. Şurasını değiştiriyordum, burasını değiştiriyordum.
Bursa'da mı yapıyorsunuz bu işi?
Evet, aha, üretim yerimiz var. Yani bir anda oldu diyebilirim ve çok da güzel oldu. Çok mutluyum. <laughs> Öyle.
Kimle beraber geldiniz?
Kardeşlerim ve nişanlımla geldim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee, Safiye Aygül ben, ablasıyım. Kredi Yurtlar Kurumu'nda yönetim memurluğu yapıyorum. Ee, orada oturmak Elif gibi benim de hayalim. İnşallah ileride ben de gerçekleştiririm diyorum. Başarılar diliyorum kardeşime.
İnşallah efendim. Teşekkür ederiz.
Muhammed Erden, e, Osman Gazi Üniversitesi'nde makine mühendisliği bölümünde okuyorum. E, ablama başarılar diliyorum.
Merhabalar, ben Fatih Özel. Ee, Elif'in nişanlısıyım. Ee, Bursa'da tekstilciyim. Ee, Elif'e güve...
Beraber mi çalışıyorsunuz yoksa?
Biraz öyle oluyor.
O bana destek oluyor bayağı.
<laughs> Birbirimize destek oluyoruz.
Evet.
Bayağı derken kumaşlar bedavadan herhalde.
<laughs> Evet.
Evet. Elif'e güveniyoruz. Başarılar diliyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Elif Hanım, kuralları biliyorsunuz.
Evet, biliyorum.
Yarışma başlıyor. Düğünlerde pistten alınmaları için anons yapılanlar genellikle kimler olur? A. Kız tarafı, B. Oğlan tarafı, C. Yaşlılar, D. Çocuklar.
Evet, sıkça duyuyoruz bu anonsu. Ee, D çocuklar, son kararım.
Düğün tarihi belli mi?
Evet.
Ne zaman?
<laughs> Gelirseniz çok mutlu olurum. <laughs> on üç Eylül.
Kısmet. Söz veremem. Şimdiden tebrikler efendim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sırada ikinci soru var. Bakkaldan pastörize ve az yağlı şeklinde istenen genellikle hangisi olur? A. Çay, B. Süt, C. Portakal suyu, D. Kahve.
B süt, son kararım.
Tebrikler, bin lira kazandınız. İlk aşamayı geçtiniz.
Teşekkür ederim.
Sırada üçüncü soru var. Gelsin lütfen. Sırtınız dönükken biri size tam sağ yap, gel, topla gel, düz gel diye bağırıyorsa muhtemelen hangisini yapmaya çalışıyorsunuzdur? A. Jimnastik, B. Pilates, C. Park, D. Sunum.
Evet, bu konuda çok başarısızım. <laughs> C Park son kararım.
Sıradaki soru dördüncü soru efendim. Sesli bir soru.
Tamam.
Önce dinleyeceğiz, sonra soru gelecek. Dinleyelim lütfen.
Bu prodüksiyonu gerçekleştirdikten sonra, Macbeth'ten sonra şunu fark ettim. Gerçekten eğlenceli, heyecan verici olabilir. Gerçekten bir oyuncu için son derece aydınlatıcı olabilir. Çünkü kameralar yüzünüzde, bir taraftan da çekiliyorsunuz. Yani burada
Duyduğunuz sesteki gibi bir konuşmayı anında başka bir dile çevirmeye ne ad verilir? A. Simultane tercüme, B. Yüz yüze röportaj, C. Kanon, D. Karaoke.
gerçek yaşamda göremeyeceğiniz ayrıntıları görüyor.
Simultane tercüme diye düşünüyorum ama emin değilim.
Kendinizle alakalı beklentileriniz de burada çok yükseliyor, çıta yükseliyor. Gerçekliğinizin mutlak olması, kendinize inanmanız, karaktere inanmanız ve hızla bunu ortaya
Ee, seyirci joker hakkımı kullanmak istiyorum. Son kararım.
Tabii ki sevgili seyirciler, duyduğunuz sesteki gibi bir konuşmayı anında başka bir dile çevirmeye ne ad verilir?
net bir şekilde, herhangi bir şekilde ön provasını yapmadan o an içerisinde gerçekleştirmeniz gerekiyor.
A. Simultane tercüme, B. Yüz yüze röportaj, C.
Ondan önce beni ekranda görseniz, televizyonda ya da herhangi bir şeyde gör, görmüş olsanız e, tam bir aktör göremezdiniz ama Macbeth'ten sonra işler daha kolaylaştı benim için.
Kanon, D. Karaoke. Süreniz on saniye.
Ve izleyiciyle temasını sadece kamera aracılığıyla ya da tiyatro aracılığıyla değil. Bir de blogunuz var değil mi?
Seyircilerin yüzde elli üçü A şıkkı simultane tercüme demiş.
Eh, blog. Evet, blogunuza blog denmeden önce blog yazarlığına başladınız siz değil mi?
Ona en yakın cevap yüzde yirmi sekiz de yüz yüze röportaj.
Evet.
B şıkkı efendim.
İnternetin olmadığı zamanlar vardı. Siz bilir misiniz bilmem.
Ee, A.
Ben hala mobil cihazlarla işim çok zor.
Simultane tercüme. Son kararım.
Ne
Evet, aslında biliyordun ama
<laughs> Evet, maalesef.
seyirciye sormak geçti aklından
Evet, garantiye almak istedim kendime.
ve garantiye aldın.
<laughs> Evet.
Sıradaki soru beşinci soru.
Tamam.
Geliyor efendim.
Genellikle köftenin yanında tercih edilen, haşlanmış kuru fasulyenin üzerine soğan ve sirke koyularak yapılan yemeğin adı nedir? A. Tarator, B. Piyaz, C. Şakşuka, D. Haydari.
Fatih çok seviyor. <laughs> Umarım doğrudur. <laughs> Ee, genellikle köftenin yanında tercih edilen.
Fatih'e henüz yapmadığınız belli oluyor.
Yapmadım. <laughs> O da çok şikayetçi. Ee, B. Piyaz son kararım.
Artık yaparsınız.
<laughs> Kesinlikle.
Altıncı soruda sıra. Dumbledore, Voldemort ve Hermione hangi film serisinde yer alan karakterlerdir? A. Harry Potter, B. Yüzüklerin Efendisi, C. Narnia Günlükleri, D. Matrix.
Dumbledore, Voldemort, Hermione. Ee, <laughs> A. Harry Potter son kararım.
İzlediniz mi bütün serileri?
Tüm serileri değil ama izledim. Küçükken çok film izliyordum. Ee, daha sonra hiç zamanım olmadı. <laughs> Yani o kadar yoğunum ki televizyon izlemeye, film izlemeye zamanım kalmadı. İyi ki de izlemişim <laughs> yani.
Sırada ikinci baraj sorusu var. on beş bin lira değerinde.
Tamam.
Son kırk beş saniye sürelik sorunuz.
Tamam.
Geliyor efendim. Türkçe'ye hükümdar veya prens adlarıyla çevrilen Il Principe kitabının yazarı, tarihçi ve filozof kimdir? A. Hobbes, B. Spinoza, C. Machiavelli, D. Hegel.
Bu konuda hiçbir fikrim yok. Hükümdar veya Prens adlarıyla çevrilen Il Principe kitabının yazarı, tarihçi ve filozof kimdir? Ee, telefonla joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Tabii ki jokerleri tanıyalım. Anıl Çelik, Ufuk Kenan Taflan, Özge Pullukçu.
Ufuk Kenan'ı arayalım.
Ne iş yapar Ufuk Bey?
Ee, büyük bir kitap firmasında yönetici olarak çalışıyor.
Ufuk Bey iyi akşamlar. Ben Murat Yıldırım. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız Murat Bey?
Teşekkürler, biz de iyiyiz. Size bir sorumuz olacak. otuz saniyede süreniz var. Hazırsanız soru gelsin mi efendim?
Evet.
Türkçe'ye hükümdar veya prens adlarıyla çevrilen İl Principe kitabın yazarı, tarihçi ve filozof kimdir? A. Hobbes, B. Spinoza, C. Machiavelli, D. Hegel.
C.
Machiavelli.
C. Evet.
Son kararın mı?
Evet, son kararım.
Eminsin. Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
İyi akşamlar Ufuk Bey.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Peki son kararın mı ha?
<laughs> Evet, sizden rol çaldım galiba. Ee, güveniyorum. Ee, C. Machiavelli son kararım. Şu an içim çok titriyor. <laughs> Ay, çok heyecanlandım.
Giderek mi heyecan arttı?
Evet. <laughs>
Evet, bir joker daha eklenecek şimdi. Çift cevap joker hakkı. Eklendi o da.
Yaşasın.
otuz bin lirayı da garantilediniz. Kardeşler, siz katılsaydınız nasıl olurdu? Şimdi nasıl gidiyor?
Ben şu an zaten orada yarışıyormuş gibi hissediyorum. Ekran başındayken de öyle hissediyordum. Aynı heyecan ama burada çok farklı. Oraya oturduğumda hele hiç düşünemiyorum. Yani çok güzel gidiyor. Heyecanlanmadığı sürece e, istediği hedefin daha da üzerine çıkabileceğini düşünüyorum. Her şey çok güzel. Başarılar diliyorum tekrardan.
Teşekkürler.
Mühendis.
Ee, ben de ablama güveniyordum zaten. Yani buralara geleceğini biliyordum. Başarılar diliyorum kendisine. Rahat olsun. Sıkıntı yok.
Arkasındayız.
Teşekkürler, sağ olun.
Muhammed sizin meslektaşınız olacak inşallah.
Evet.
İnşallah.
İnşallah inşallah. Sırada otuz bin lira değerindeki sekizinci soru var.
Tamam.
Gelsin mi?
Gelsin.
Geliyor efendim. bin sekiz yüz elli dokuzda yapımı tamamlanan ve Big Ben adıyla bilinen kulenin iki bin on ikiden beri resmi adı nedir? A. Londra Kulesi, B. Victoria Kulesi, C. Elizabeth Kulesi, D. Westminster Kulesi.
bin sekiz yüz elli dokuzda yapımı tamamlanan Big Ben adıyla bilinen Big Ben. Resmi adı.
İsimler çok güzel. <laughs> Ama
İngiltere'ye gittiniz mi?
hayır, gitmedim. Sadece Mekke, Medine ve Bosna'ya gittim. Mostar'a. Onun dışında inşallah giderim.
İnşallah. Ve kesin önünde de bir fotoğraf çektirirsiniz.
Kesinlikle. <laughs> Londra Kulesi, Victoria Kulesi. Ee, çift cevap joker hakkımı kullanmak istiyorum.
Emin misiniz?
Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Peki. Önce hangisini söylemek istersiniz?
A. Londra Kulesi.
Emin misiniz?
Değilim. <laughs> Ee, Met Kulesi, Westminster Kulesi. Eminim.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Evet. Sıradaki cevap.
Evet, zor bir cevap. <laughs>
Yani önce yarı yarıya kullansanız acaba daha mı iyi olurdu?
Evet, şaşırdım galiba. Adıyla bilinen kulenin. D. Westminster Kulesi. Son kararım.
Elizabeth Kulesi.
Evet. Giderim inşallah.
on beş bin liranız hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Güle güle kullanın.
Çok sağ olun.
Mutluluklar efendim.
Size de mutluluklar. Görüşürüz.
Buyurun, sağ olun.